Şimdi tabii bu söylenecek çok şey var ama önemli gördüğüm bir konu var. Önemli gördüğüm bir konu var. İçişleri Bakanlığı'nı ilgilendiren bir konu. Buna son kalan süremde değinmek istiyorum. Şimdi İçişleri Bakanlığı bir Alevi açılımı başlattı. Yani iktidar başlattı ama İçişleri Bakanlığı üzerinden yürütüyor. Danışman düzeyinde yapıyor bunu, danışman düzeyinde. 1600'e yakın cemevi danışman ziyaret etmiş. Bakan da, Sayın Bakan da zaman zaman ziyaret ettikleri cemevleri var. Burada soruyorlar tabii, yani ne lazım? İşte çay, çorba, boya, badana, ondan sonra beton, tuğla, masa, sandalye, ne istersiniz filan diye. Kimi cemevi yöneticileri de diyor ki hayır, biz sadaka istemiyoruz. Biz ibadethane statüsü istiyoruz. O zaman Sayın Bakan cevap veriyor geçen gün televizyonda, diyor ki bu benim boyumu aşar diyor. Boyunu aşıyor Sayın Bakan'ın. Şimdi Sayın Bakan'a bu konuyla ilgili bir konu anlatacağım. Önemli bir konu. Okmeydanı Cemevi'ne gittiniz mi bilmiyorum. Gitmediyseniz gidin. Hani cemevlerini ziyaret ediyorsunuz ya, oraya da gidin. Uğur Kurt var, Uğur Kurt orada katledildi. Cemevi'nin avlusunda katledildi. Onun katledildiği yere bir bakın. Polis kurşunuyla katledildi. Polisin ateş attığı yere de bir bakın. Şimdi cemevi avlusunda suçu ne? Suçu sadece Alevi olmak. Alevilik bir suç mu? İşte sizin boyunuzu aşan noktadan sonraki suç. Orada suçlu oluyoruz işte. Şimdi sizin boyunuza kadarki kısmında sorun yok. Ama boyunuzu aşan kısmında suçlu ilan ediliyoruz. Şimdi katil Sezgin Korkmaz. Paniklemeyin, baranı yok bunun. Sadece Sezgin Korkmaz. Tesadüfen benzerlik var anladığım kadarıyla. Ne ceza aldı? 12.100 lira para cezası. 12.100 lira para cezasıyla ödüllendirildi. Şu anda da personeliniz olarak görevine devam ediyor. Peki burada daha ilginç bir şey var. O dönemde Emniyet Genel Müdürlüğü Uğur Kurt cinayetiyle ilgili bir inceleme başlatıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü. Ve bu daha sonra disiplin soruşturmasına dönüşüyor. Disiplin soruşturmasına. Ve burada, rapor burada. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliği bir disiplin raporu hazırlıyor. Bu disiplin raporuna göre Şişli İlçesi Emniyet Müdürlüğü'nden sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısının ihlal ve sorumluluğu nedeniyle disiplin suçu işlediği rapor ediliyor. Ne zaman? 2015'te. Peki ne oluyor? Tabii o süreçte 2015 güvenlik konseptine geçilmiş. Artık mekanizma orada işliyor. Raporu hazırlayan müfettiş emekliye sevk ediliyor. Daha sonra sizin bakanlığınız döneminde bu kişi 2017'de Ankara Emniyet Müdürü oluyor ve şu anda halen de Ankara Emniyet Müdürü olan Servet Yılmaz. Servet Yılmaz disiplin suçunu alsa hiçbir şekilde yükselemeyecek. İşte iş böyle. Ama hiçbir şekilde o suçu almıyor ve ödüllendiriliyor. Sizin politikanız cezasızlık üzerine kurulu. Sizin Alevi açılımınız budur. Siz Alevi açılımını Ok Meydanı Cemevi'nde katledilen, orada cemevi avlusunda katledilen, o sizin koruyup kolladığınız ve kişilerin mağdur ettiği Uğur Kurt'un 2 yaşında babasız bıraktığınız evladına gidin anlatın siz onu. Şimdi Aleviler sadaka istemiyor. Aleviler eşit yurttaşlık statüsü çerçevesinde, eşit yurttaşlık hakkı çerçevesinde kendi haklarını ana sütü gibi helal olan vergileriyle ödenmiş, ortaklaşmış ve bu ülkenin yurttaşı olmaktan kaynaklı haklarını istiyor. Alevilere sadaka dağıtma mantığından vazgeçin. Sizin boyunuzu aşabilir ama boyu uzun olanlar var. O uzun boylular bunun gereği.